Birbirimizden habersiz tekerleği bulmuş gibiyiz. Zamanın sarmalında, zıt yönlerde ilk hareketlerimiz. Aşınıyoruz dünya denen şenlik meydanında. Üç mandal, bir leğene takas ediliyoruz. Sokaklardaki makyajlı çehreler tebessüm halinde. Sirklerin bir de görünmeyen yüzü var. Ehlileşiyoruz kaderin kırbacıyla. Artık azalıyor şaha kalkmalar, çifte atmalar. Kilitlendiğimiz köprünün altından seller geçti. İklimler değiştikçe cılız bulutlar perdeleyemedi güneşi. Gülüm solmasın diye gözyaşlarımı döktüm. Işığın buğuyla dansında dilek tuttu aşıklar. Geceleri gökkuşağının kolları Kaf Dağı'nda. Aç gözlü leprikonlar da iki ucunda. Küplerinde gözüm yok. Hisseme sen düşsen harikalar kumpanyasından. Sessiz sinema oynuyorum oturan boğanın boynuzunda. Yar diyemedim, düğümlendi boğazım. Bilge şefin kurumuş yaralarından sızdı közlü sözleri. Fırtınaları ardımda bıraktım ki tükenmesin hatıraların. İçimdeki savaşa barış çubukları yaktım. Doya doya içime çekiyorum seni. Sensin yakıp, sensin söndüren. Mahmurca baktırıp başımı döndüren.